Merhaba arkadaşlar. Bugünkü dersimde basit bir maskeleme tekniği uygulayacağız. Bu örnekte hem Motion Tween hem de Shape Tween örneğini karıştırarak yapmak istiyorum. Hemen Flash dosyamızı açıyoruz. İlk önce Flash'a bir resim ekleyeceğim. Bunun için File menüsünden Import, Import to Stage diyerek sahneye bir tane resim ekliyorum. Resmimizin boyutları aşağıda görüldüğü gibi genişlik ve yükseklik, ama sahneye tıkladığımda sahnenin genişlik ve yüksekliğinden büyük olduğu için o yüzden resmi sahnenin boyutundan biraz küçük hale getiriyorum. Şu anda sahneyle yaklaşık aynı büyüklükte. Sahneden büyük olmamasını dikkat ediyorum. Resmimiz geldikten sonra resme ismini değiştirerek resim veriyorum. İsmini veriyorum. Bunun için oluşturacağım maskede ben yeni bir layer oluşturuyorum. Maske adı altında yeni bir layer oluşturuyorum ve bu layer'a bir tane yapacağım örneğe göre bir tane kenarlığı olmayan, kenar çizgisi, daha doğrusu kenar çizgisi olmayan bir daire çiziyorum. Gördüğünüz gibi daireyi yerleştirdim. Tabi siz kendi isteğinize göre kare de yapabilirsiniz. Amaç bu dairenin maske tekniğiyle sadece daire içindeki alanın gözükmesi ve hareket ettikten sonra ortada gelip ortadan büyüyüp resmin tamamının gözükmesi. Bunun hedefimiz bu. Bu yüzden topu biraz daha büyük de çizebilirsiniz. Şimdi frame'ler 10-20 gibi uzunlukta siz bu frame büyük uzunluklarını ayarlayabilirsiniz. 15 frame boyunca ben topun F6 tuşuna basarak kopyalıyorum. Topu F6 tuşuna basarak kopyalıyorum ve topu 15. frame'de nerede olması gerektiğini belirliyorum. Bunu yaptıktan sonra sahnenin frame'lerin herhangi bir arasında hareketi belli etmek için sağ tuşu kullanarak Create Motion Tween yapıyorum. Sağ tuşu kullandığımda Create Motion Tween işlemini yaptığımda başlangıcı ve sonu belli olan topun hareket etmesini sağlıyoruz. Yaptığımız işlem Create, sağ tuş yaptığımızda Create Motion Tween işlemi. Tabi bu işlemi birkaç kere yapıyorum. Resmi de her tween'de çoğaltıyorum. Dolayısıyla topun dışarı çıkmamasını sağlayabilirsiniz. İkisini aynı anda gördüğünüz için resmin dışına çıkmamasını sağlayabilirsiniz. 30. frame'de tekrar F6 tuşuna basıyorum ve topu 30. frame'deki yerine yerleştiriyorum. Resmi de aynı şekilde F6 tuşuyla çoğaltıyorum ve topu yerini daha da düzgün bir şekilde ayarlıyorum. Yön tuşlarıyla tabi daha yukarı çıkardım topu. Ve yine aynı şekilde Create Motion işlemini uygulayarak topun bu şekilde hareket etmesini sağlıyorum. Diğer bir işlem F6 tuşuna basarak devam ediyorum. Aynı şekilde F6 tuşuna basıyorum resmi de. Tabi 45. frame'deyken topun şurada olmasını istiyorum. Bu işlemin sonunda Create Motion sağ tuş, Create Motion işlemini vererek topun hareket etmesini sağlıyorum. 60. frame'de F6 tuşuna basarak topun yine bayrağı da gösteriyorum. Başlangıç noktasına gelmesini sağlıyorum. Daha sonra topun ortada olmasını istiyorum. 60, 75, F6 tuşuna basarak alttaki bayrağı da F6 tuşuyla çoğaltıyorum ve topu bayrağın ortasına getiriyorum. Bundan sonra yapacağım işlem topun bu çerçeve esnasında genişleyip büyümesidir. Bunu yapmak için grafik olan topu parçalamam gerekli. Çünkü burada bir shape işlemi gerçekleşeceğinden, yani topta bir hareketsizlik var ama piksellerinin genişlemesini istiyorum. Yani durağan bir şeyde Shape Tween işlemini uygulamam için buradaki grafik olan kısmı, yani topu ben shape'e çevireceğim. Dolayısıyla Ctrl B tuşuna basarak bu işlemi gerçekleştiriyorum. Artık shape nesnemiz shape. Daha önce de shape'ti ama Create Motion Tween işlemini uyguladıktan sonra Create Motion Tween işlemini uyguladıktan sonra bu top grafik oluyor. Grafik olduğu için ben bu topu tekrar Shape'e çevirmem gerekli ve dolayısıyla Ctrl B tuşuyla Shape'e çeviriyorum. Shape'e çevirdikten sonra bunun büyümesini tabi şöyle bir aksaklık oldu. Geri alıyorum. Bunu Shape'e çevirdikten sonra çevirir çevirmez Ctrl B tuşuyla gördüğünüz gibi animasyon gerçekleşmedi. Bunun nedeni ise arkadaşlar topun burada grafik olması isteniyor. Ama biz grafik olmasını istemiyoruz. Dolayısıyla burayı Remove Tween yapıyorum. Tekrar Create Motion Tween yaparak grafik olmasını sağlıyorum. Bir sonraki keyframe'de ise F6 tuşuna basıyorum. F6 tuşuna basıyorum burada da. Bunu shape yaptığımda buradaki animasyon bozulduğu için bir sonraki keyframe'e bunu kopyalıyorum. Sonra artık burada Ctrl B tuşuyla shape yapabilirim. Shape yaptığımda gördüğünüz gibi buradaki animasyonda herhangi bir hata, kesik kesik çizgi işlemi gözükmedi ve şu anda tam anlamıyla çalışıyor. Dolayısıyla burada bu frame'i buraya F6 tuşuyla kopyalamış oluyorum ve shape işlemiyle de genişlemesini sağlayabilmem için bir olanak sağlıyorum. 90. frame sonunda F6 tuşuna basıyorum ve bu topu yine bayrağı da uzataraktan bu topu Transform, Free Transform Tool yardımıyla alt tuşuna basaraktan genişletiyorum. Gördüğünüz gibi top kapanmış, resmi kapatmış oluyor. Ama biz maske işlemi yapacağımız için bu sorun olmayacaktır. Yani resim kapanmayacak, aksine resim açılacaktır. Animasyonun bitiminde de göreceksiniz. Tabi burada artık Create Motion Tween uygulamıyorum. Çünkü şekli shape yaptığım için Shape Tween işlemini uyguluyorum. Gördüğünüz gibi top geliyor, dönüyor ve 76. frame'den sonra shape işlemi gerçekleşerek büyüyerek tam işlem yapıyor. Bundan sonra artık burası gördüğünüz gibi Shape Tween. Bundan sonra artık maske yapabilirim. Yapmam gereken her zaman şu da önemlidir. Maske yapacağınız nesne maskenin altında olmalıdır. Ve geliyorum buraya sağ tuş yaparaktan mask işlemini seçiyorum ve artık animasyonumuz maskelenmiş şekilde olacaktır.
Başa alıyorum. Gördüğünüz gibi resim dolaşıyor. Top geliyor. Ortada yavaş yavaş büyüyor. Bunu Ctrl Enter tuşuyla da oynatıyorum. Evet. Animasyonumuz bu kadar arkadaşlar. Eğer bir sorunuz olursa iletişime geçersiniz. İyi günler.